Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kanalı açma fikri uzun süreden beridir vardı ama yerine getirmek şimdiye nasip oldu. Ee, ben gezmeyi seven bir yapıya sahip. Yani bir yerde bir hafta kaldıktan sonra sıkılmaya başlıyorum. Ben de şöyle bir karar aldım. Ee, hepimizin yurt dışına çıkma hayalleri var. Ama daha kendi ülkemizin birçok şehrini gezmiş değiliz. Yani çoğumuzun belki beş, altı, on, bazılarının ki bile değil yani. Ben de kendi önce şehirlerimi gezme planı yaptım. Önce kendi şehirlerimi, sonra yurt dışını. Ee, bunları da yaparken video çekmeye, bunları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Tabii e, olabildiğince bazı şeylerde zorlanacağım, bazı şeylerde zor çıkacağım, sıkıntılar yaşayacağım ama bunlar önemli değil. Önemli olan bu anı benim sizlerle birlikte yaşamam. Umarım ee, videolarımı, kanalı olabildiğince beğenirsiniz. Ee, şunu düzelteyim. Umarım size kaliteli videolar üretebilirim. Bunu yapacağıma inanıyorum. Tekrardan hoş geldiniz. İlk videoda görüşmek üzere.